Gökhan, Gökhan'cığım sana sıkı sıkı sımsıkı sarılabilirim değil mi? Korkuyorum.
Berrin Hanım sarılıyorsunuz zaten.
Ay evet, teşekkür ederim. Çok iyisin hayatım.
Berrin Hanımcığım.
Canım.
Dün gece şahit olduğunuz paranormal, yani böyle tuhaf, olağan dışı aktiviteler bu bodrum katında mı cereyan etti?
Evet, evet. Sevalcığım ben burada yatağımda yatıyordum. Yatarken oradaki dolap var ya, onun kapısı böyle birden böyle açılıp açılıp kapanmaya başladı. Sonra şu gördüğüm bisiklet beni öldürmek istedi yani canıma kastetti. Havada uçtu, havalandı, bana saldırıya geçti. Gökhan'cığım canımı zor kurtardı.
Ay bu kesin hayaletin işi değil mi Meral'cığım?
Evet öyle kesinlikle Seval'cim.
Yalnız anlaşılan bayağı bir kızmış sizi.
Bayağı hem de.
Aman çocuklar aman söylemeyin öyle, çok korktum gerçekten. Çok.
Ama çok haklısınız Berrin Hanımcığım. Yani sizin yerinizde kim olsa çok korkardı. Ya mesela biz. Eğer böyle bir şey bizim başımıza gelmiş olsaydı, yani biz evi çoktan satıp buradan böyle çok uzaklara taşınmıştık değil mi Gökhan'cığım?
Aa, evet, biz çoktan satıp gitmiştik yani.
Aa, geldi işte.
Bayanlar ben burayı kontrol ediyorum. Ağır ağır gelin siz de. Evet, görünürde hiçbir anormal aktivite yok Berrin Hanım, gelebilirsiniz.
Ay Gökhan'cığım eminsin değil mi?
Vallahi onu öteki dünya ile iletişim uzmanımız Meral Hanım'a sormak lazım.
Sanırım evinizde olan hayaletin ne zaman nereden çıktı?
Aa! Ay, ay avize, avize sallanıyor anneciğim.
Türk malı ho!
Ay burası da tekin değil. Ay ne yapacağım Allah'ım. Ya Rabbim.
Berrin Hanım.
Berrin Hanım.
Aşkım planımız çok çok iyi işliyor. Kadın gerçekten kafayı sıyırmak üzere.
Kafayı sıyırmak mı? Aşkım ağzını topla lütfen.
Ağzını toplama. Gökhan yani bir anlık boşluğuma geldi, koyverdim gitti diye seni de hemen böyle seviyeyi düşürmen gerekmiyor.
Görüyor musun? Koy vermek falan böyle ne diyorsun bir tanem, lütfen kendine gel.
Ay neyse, neyse Gökhan.
Meral'cim, sana bir kez daha gerçekten çok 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 teşekkür etmek istiyorum.
Gerçekten harikaydın, harika rol yaptın.
O kadar sene boşuna konservatuvarı okumadık değil mi çocuklar?
Bu sefer kuzulardan ebediyen kurtuluyoruz galiba.
Aşkım bence dozu daha fazla abartmayalım. Yaşlı başlı kadın başına bir şey gelmesin bir de lütfen.
Hayır Gökhan, hayır geri çekilmek yok. İşi sağlama alana kadar oyuna devam etmek zorundayız. Meral'cim, beni takip et. Kurbanımız şu an banyoda olmalı.
Ay.
Durum böyle Berrin Hanım. Bu evin bulunduğu arsada yıllar önce yaşamış kişinin ruhu şimdi evine yeni gelen insanları korkutmadan, kaçırmadan öteki tarafa geçmek istemiyor.
Aa, ama o da haklı canım, yani sonuçta ilk başta onun eviymiş.
Tabisi, tabisi, tabisi haklı da. Ben diyorum ki Maral Hanımcığım bu Hortlak Bey'i çağıralım. Oturalım şurada. Yani konuşalım, bir ortak yol bulalım. Helalleşelim, helalleşelim.
Bir saniye hissediyorum. 10-12 yaşlarında. Küçük bir kız çocuğu. Saçları sarı. İki yandan örgülü. Uçlarında pomponlar. Pembe bir hırkası. Beyaz erkek yakalı fisto bir elbisesi var üzerinde. Baklavalı, muz çorapları ve kırmızı papuçları var. Bakın duyuyor musunuz? Şu anda evin bir yerlerinde tekerlemeler söyleyip ip atlıyor. Şu anda arkanızda.
Gökhan hala arkamda mı?
Ben göremiyorum ama burada galiba. Git, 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 git.
Gitti gitti. Kalkabilirsiniz. Berrin Hanım. Gitti.
Gitti mi? Emin misiniz? Yani ip mi patlamıyor değil mi Sevalcığım? Ay.
Şu suyu bir daha için.
Beyaz, beyaz fistodan elbisesi mi vardı? Pembe, pembe de hırkası, pompon saçları. Gelir mi gene?
Gelmez.
Diyorsun.
Şimdilik.
Yani Maral Hanımcığım şimdi diyorsunuz ki sarı saçlı, yeşil gözlü, pembe hırkalı bir kız evin içinde koşturuyor, koşturuyor, ip atlıyor. Bildiği gibi ip atlıyor, geziyor yani. Öyle mi?
Korkarım sadece ip atlamakla kalmıyor Berrin Hanım. Sizi ve ailenizi bu evden kaçırmak için ölümcül tuzaklar hazırlıyor.
Ölümcül derken Maral Hanımcığım?
O kadarını okuyamıyorum.
Eyvah! Ne yapacağız şimdi? Vallahi ben sizin yerinizde olsam Berrin Hanım bu küçük kızın isteklerine yani artık daha fazla karşı koymaz. Bu evi satıp yani buradan çok uzaklara taşınırdım.
Çok haklısın Sevalcığım. Fevkalade haklısın. Ben aynen böyle yapacağım. Doğru söylüyor yani.
Yani.
Doğru. Ay.
Berrin Hanımcığım.
Ay. Ay. Sağ ol Sevalcığım.
Aşkım bence bu kadar yeter. Kadına bir şey olacak şimdi. Yani kasten kadın öldürmekten hapse gireceğiz sonra.
Merak etme hayatım. Korkutma faslı bitti. Şimdi sıra durumu izah edip evden kaçırma faslında.
Ay peki de çocuklar bu hayalet bizden ne istiyormuş acaba? Maral Hanımcığım, yani bizle derdi ne olabilir?
Vallahi Berrin Hanımcığım böyle iki dünya arasında sıkışıp kalma vakaları sık sık rastladığımız vakalar aslında.
Anladım da yani niye bizim evde sıkışıyor? Maral Hanım bunu anlayamıyorum. Yani koskoca İstanbul'da bizim evim buldu gelip sıkışacak.
Burası aynı zamanda onun da evi efendim.
Aa, anlamadım. Nasıl onun evi oluyor?
Siz yaşamadan evvel o bu evde yaşıyormuş.
Ay ben anlatamıyorum galiba. Bu evin ilk sahibiyiz biz, temelden girdik. Bizden önce kimse oturmadı. Ay! Ay!
Yani Berrin Hanımcığım onun evi derken bu evden önce bu arsanın üstünde başka bir ev varmış demek ki. Yani yüzyıllarca önce yani. Meral Hanım ondan bahsediyor.
Ha, ondan bahsediyor Maral Hanım, anladım. Ay.
Neyse biz artık kalkalım.
Nereye gidiyorsunuz?
Eve gidiyoruz.
Hayır! Hayır, hiçbir yere gidemezsiniz. Sevalcığım, yalvarıyorum sana. Abiyeler gelene kadar beni bırakmayın. Beni hortlakla baş başa bırakmayın, baş başa lütfen.
Ama Berrin Hanımcığım, Meral Hanım'ın söylediğine göre kız şu anda uyuyor.
Ay.
Evet uyuyor şu anda.
Ve de 7-8 saatten önce de uyanmasına imkan yok.
Oo katiyen.
Yani gördüğünüz gibi korkulacak hiçbir şey yok. İyi günler.
İyi günler.
Ay!
Yok. Hiçbir yere gidemezsiniz. Hayır.
Gökhan'cığım sen haklıymışsın. Bu kadın gerçekten kafayı sıyırdı. Şimdi ben üç dediğim zaman hepimiz bahçe kapısına doğru koşturacağız, tamam mı? Bir, iki.
Seval! Sevalcığım, ben de tam onu diyecektim.
Neyi diyecektiniz?
Şey diyecektim yani o hortlak kızı pencereden dışarıya kovalayalım. Yani siz tabii kovalayacaksınız.
Aa, keşke biz öyle bir şey... Ama bizim öyle bir gücümüz olduğunu sanmıyorum.
O zaman bu evden dışarı çıkamazsınız. Çıkamazsınız.
Gökhan ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız bu kadından?
Aşkım sana o kadar da söyledim kadını bu kadar korkutmayalım, dozu ayarlayalım diye.
Neyse neyse yeni bir oyun oynarız. Hayalet kızı pencereden kovduk deriz. Bir sürede gelmeyecek deriz. Biz de evimize döneriz. Yalnız Meral'cim seni o 12 yaşında at örgülü ip atlayan kız konusunda ayrıca tebrik etmek istiyorum. Yani ayaküstü nasıl uydurdun öyle bir şey sen?
VHS videolardan az korku filmi izlemedim gençliğimde.
<laughs>
1, 2, Feride senin için geldi. 3, 4, kapını hemen ört. 5, 6, korumaz seni Tanrı. 7, 8, beni elinden çiz. 9, 10, buydun rüya son.
Ne oluyor lan?
Lan mı Seval? Öyle lanlı manlı yani.
Gökhan. Gökhan.
Merhaba abi, merhaba abla. Sana da merhaba abla.
Merhaba. Merhaba.
Berrin teyze yok mu?
Yok. Yıkar.
Ha. Benimle oyun oynamak ister misiniz?
Ne mesela adam öldürmece, adam boğmaca falan.
Saklambaç ya da hayalet yakalamaca olabilir mesela.
Yok. <laughs> Biz almayalım.
Pis bu.
Ya lütfen.
Pardon kızlar.
Hayalet yakalamaca.
Ne oldu çocuklar? Ay ne bağırıp duruyorsunuz be? Ay Gökhan'cığım ne yaptınız? Korkutup kaçırabildiniz mi hortlağı?
Henüz beceremedik ama biz farkındaysanız iş üstünde çalışıyoruz şu anda yani.
Yani ne demek istiyorsun? Kendisi aşağıda mı hala?
Evet.
Ay, o zaman ben elbise dolabıma saklanacağım. Siz devam edin korkutmaya.
Evet. Hadi aşkım Seval çık.
Ay, ya ben ne bileyim ya, sahte hayalet avcısıyım ben.
Seval, aşkım. Ne oluyor be, sen kimsin? Ay Seval, aşkım hadi çıkalım artık lütfen. Aşkım, aşkım.
Ebe!
Ne oluyor lan? Aşkım, Bodrum'a. Koş, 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 koş.
Gökhan, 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 Gökhan ne oluyor Allah sen?
Allah sen mi? Çok ayıp aşkım. Ne Allah sen falan öyle.
Ya Gökhan ne oluyor diyorum sana?
Ne bileyim ben Seval. Ya demek ki gerçekten burada yaşayan bir kız hayaleti varmış. Böyle biz onu kötü emellerimize alet edince ortaya çıkıverdi demek ki.
Vallahi ben suçsuzum hortlak kardeş. Bunların hepsi sizin suçunuz.
Meral çok ayıp, çok ayıp.
Satıcı, satıcı, sattı.
Neyin ayıp ya, altıma kaçıracağım ya.
Kaçır, kaçır, ne yapalım biz, ne yapıyoruz burada? Neyse dur bir dakika sakin olun. Bir dakika şşş. Ayak sesi falan yok. Demek ki bizi takip etmekten vazgeçti, gelmiyor buraya.
Ya Gökhan saçmalama, hayaletin ayak sesi mi olur?
Ebe!
Koş, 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 koş.
Durun, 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 durun. Oradan olmaz, bahçeden çıkalım. Çabuk gel, gel, gel.
Koş, koş, koş.
Ebe!
Hay senin ebenin.
Haydi şimdi siz beni yakalayın.
Gökhan. Gökhan'cığım. Ay ne yaptınız, kovabildiniz mi hortlağı? Ses ver.
Berrin teyze nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim çocuğum. Teşekkür ederim, sen nasılsın?
İyiyim.
Allah iyiliğini versin.
Bu evdekiler biraz manyak galiba. Evet. Yo yo, bunlar kesin manyak.
Ya Meral'cim sen bize ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına?
Ya ben ne yaptım ya?
Ya ne demek ne yaptım? Evdeki hayalet kızı resmen gördün işte.
Ben kimseyi falan görmedim. Ben o kızı korksun diye kafamdan uydurdum.
Tamam. Herkes sakin olsun. Tamam, sakin olsun. Panik yok, panik yok. Herkes sakin olsun.
Ya biz nasıl sakin olalım? Biraz önce bizi bir tane hortlak kovaladı.
Aşkım hortlak falan değil. Çağırma buraya da çağırma ya. Tamam. Hortlak falan değildi bence. Peri kızıydı.
Peri kızı mı?
Evet. Meral'in şomazıyla yani anlatımıyla o tabii peri kızı bizi duydu. Duyunca da bulutların üzerinden bizi görmeye buraya geldi.
Ya Gökhan saçmalama. Kızın nasıl ip atladığını görmedin mi? 1, 2, 3 bundan sonra yaşamanız çok güç diye şarkı söylüyordu. Aynı o korku filmlerindeki manyak kızlar gibi.
Aşkım saçmalama, o bizim evin hortlağı değil bir kere. Kuzuların evinin hortlağı. O yüzden bize zarar veremez. Yani Feride'nin kabusu bence sona erdi şu anda.
Evet.
Arkadaş yeter ya, yeter ya. Seval çaktırmadan kalk. Meral burada kalsın. Biz yukarıya doğru kaçalım. Aşkım kaç aşkım. Meral sen kal. Meral sen kal burada. Kaç aşkım.
Gökhan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha?
Ben yani korkunun ecele faydası...
Değiştir şunu. Kim?
Ya, herhalde kuzular gelmiştir aşkım. Kim gelecek bu saatte?
Çabuk.
Evet tamam, sakin sakin.
Merhaba abi, merhaba abla. Artık sizin çocuğunuz olabilir miyim? Teşekkürler.
Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin.
Ya tamam üzülme bebeğim, üzülme. Biraz korksunlar sonra alacağız Feride'yi. Baksana ailecek ne kadar eğleniyoruz ya.
Ne yapıyormuş bakayım aşkım aşağıda? Neden hala kocasını yatakta bekletiyormuş?
Domates.
Aşkım, sen ne yapıyorsun? Neden yatağımıza gelmiyorsun bakayım?
Hayatım şu domates, dereotu bir de soğanı bulgura ekledikten sonra bir kısır haline getireyim. Hemen yatağa geliyorum.
Kısır mı?
Ay dur, börekler yanmasın.
Affedersin bir tane, ben sana bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Gecenin bu vakti neden kısır yapıyorsun? Bir başka daha soru soracağım sana. Sen kafayı mı sıyırdın Seval?
Kafayı sıyırmak mı? Gökhan'cığım lütfen ağzını bozma. Yarın bir gün düzenliyorum. Misafirler erken geleceği için de geceden her şeyi bitirmek istedim.
Gün mü? Ne günü?
Altın günü. Hayatım, altın günü.
Evet, hayat. Evet aşkım, hayatım, nereden çıktı bu altın günü sevdası? Yani benim bildiğim, sevdiğim ve inandığım karımın hiç böyle ev kadınsal aktiviteleri yoktur çünkü.
Hayatım, bu sadece bir misafir organizasyonu değil ki. Bu aynı zamanda benim abiye kuzu ve anasını başından savma planımın yeni adı.
Ha, bu senin yine yeni ve yeniden kuzulardan kurtulma planın, öyle mi yani?
Evet.
Ha, peki biz sen bu planı hayata geçirmeden önce bu evimizi, ruhsal ve kafasal sağlığımızı sigortalatsak mı acaba? Hı?
Sen geç bakalım dalganı Gökhan'cığım. Ama bu planımdan sonra abiye kuzu ve anası bu eve bir daha asla giremeyecek.
Ha, evet. O zaman aşkım sana daha enayi bir merakla bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Nedir bu kuzulardan kurtulma planı?
Abiye kuzu ve anasını altın gününe davet edeceğim.
Ha, anladım. Yani bir çeşit toplu ötenazi girişimi sanırım bu.
Hayır hayatım, abiye kuzu ve annesinin Erman kuzu tarafından oduna boğulma çabası demek daha doğru olur.
Anlayamadım.
Gökhan'cığım, altın günü ne demek?
Ne demek?
Her gelinin elinde bir cumhuriyet altınıyla gelmesi demek.
Evet.
Yani bu ne demek? Abiye kuzu ve annesi yanlarında iki tane cumhuriyet altını getirmek zorundalar demek.
Evet.
Peki bu ne demek?
Erman kuzu abiye kuzuyu linç edecek demek.
Evet.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.